Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz ve de değerli gönül dostlarım, şimdi sizlere çok kısa güzel bir menkıbe anlatmak istiyorum. Menkıbemin ismi Tövbe Etmekte Geç Kaldın. Hücviri anlatıyor. Naklederler ki Şakik-i Belhi'nin yanına ihtiyar bir adam gelmiş ve de ey şeyh, günahım pek çok, tövbe etmek istiyorum demiş. Şakik iyi ama geç kaldın deyince ihtiyar hayır, tersine erken bile davrandım demiş. Şakik bu nasıl olur deyince ihtiyar ölümden önce tövbe etmeye teşebbüs eden bir kimse teşebbüsünde geç bile kalmış olsa yine erken davranması gerekmektedir buyurdular. Ve galen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem.